Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün size bu güzel oyamızın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Oyamız böyle, bu şekilde. Şimdi öncelikle alt zeminimizden alt zemini göstermek istiyorum. Şöyle nasıl yapıldığını. Bu şekilde. Bu kısmı böyle yapıyoruz. Şöyle. Şurayı, şu kısmı anlatıyorum. Şöyle küçük bir pırpıt yaptım. İçine girdim. Bu şekilde bir düğüm attım. Şöyle bu boy yeterli olacaktır. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buraya tekrar şuraya girdim. Şuraya da bir tane daha pırpıt yapıyorum. Bu boyda yaptım. Zürafaya indim hemen yanındaki. Şöyle bir zürafa yaptım. İki zürafa yaptım ve üçüncü de başlayacağız tekrar. Şöyle ipimi aldım bu tarafa, içine girdim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle yaptım. Şimdi arkadaşlar burayı, yani şurayı anlatıyorum. Şu kısmı nasıl yaptığımı. İğnemi şu pırpıtımın içine geçirdim. Bu ipimi <clears throat> buraya üstünden attım. Şu şekilde bu tarafa geçiş. Bunu elimizle ayarlıyoruz. Çok uzun değil, çok da kısa olmayacak. Şu şekilde geçiş yaptım. Şimdi şu pırpıtımızın içine tekrar girdim. Şöyle bir pırpıt da buraya yapacağım. Şu şekilde buraya da bir pırpıt yaptım. Şimdi burayı göstermek istiyorum. Şuraya, bunun içine artık girmiyoruz. Buraya yan tarafına hemen şuraya da bir dakika şöyle tekrar küçük bir pırpıt yapıyoruz. Şu şekilde şöyle yaptım, içine girdim, bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde attım. Hemen yanına indim. Şöyle böyle yaptım. Şimdi tekrar buraya bir pırpıt yaptım. Böyle oldu arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum. Şuraya şöyle şu şekilde indim. Bu şekilde burayı tamamladım. Şimdi buraya tekrar küçük bir Çok küçük değil, çok da büyük olmayacak. Bir pırpıt daha yaptım. İçine girdim, düğümümü attım. Tekrar yanına bu şekilde girdim. Böyle arkadaşlar, böyle olacak. Yaptım. Tekrar yanına şöyle şöyle bir pırpıt daha yapalım. Evet. Burası tamam. Bu şekilde olacak. Hemen yandaki zürafama indim. 6 tane zürafa yapıyoruz arasında. Daha kısa ya da daha uzun olmasını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Evet, 6. Gördüğünüz gibi 6 tane oldu. Şimdi buraya şunu yapacağız. Şöyle yaptım. Geri aldım ipimi. İçine girdim. Şu şekilde geri döndüm. Böyle. Şimdi buraya yine bir pırpıt yaptım. Şu şekilde ortasına girdim. Düğüm attım. Gördüğünüz gibi düğümü de attım. Şimdi yanına hemen iniyorum. Şöyle bu şekilde yapıyorum. 3 tane. Tekrar bir pırpıt. Şöyle yaptım. İçine girdim. Tekrar yanına indim. Bu şekilde 2 oldu. Şimdi tekrar bir tane daha yapıyoruz. <clears throat> Tekrar yanına indim ve bunu tamamlamış olduk. 1, 2, 3 tane. Şimdi hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Burayı da arkadaşlar 6 tane yapıyoruz zürafa. Tekrar bunu yapacağız. Bu işlemi bu şekilde devam ettiriyoruz. Böyle köşelerini göstermek istiyorum.
Evet, tülbentimizin köşesini ben bu şekilde şuralara böyle çiçeklendireceğim. Bu şekilde yaptım. Şimdi bu çiçeklerimizin nasıl yapıldığını göstereceğim size. Gelelim oyamızın son haline. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Şimdi şöyle iğnemizi, ipimizi aldık. Geldim. Şimdi bu kısım işte yaptığımız şu 3 tane pırpırın şöyle şuradan şu şekilde göstereyim daha yakından. Şöyle şuraya yapıyoruz. Böyle arkadaşlar bir pırpır yaptım. İçine girdim. Düğümü attım. Şimdi geliyoruz, hemen yanına iniyorum. Şöyle şu şekilde şöyle hafif uzun yaptım. Böyle. Şimdi burada şu şurada şurası şuradaki noktaya girdim. İpimi üstünden attım. Şu şekilde şöyle bakın. Bu şekilde böyle yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Boyunu ayarlıyoruz. Şu şekilde indim. Tekrar burada şuraya giriyorum. Tekrar üstten atıyorum. Alttan dönüyorum. Şöyle ipimi bu şekilde arkadaşlar böyle yapıyorum. Tekrar yana indim aşağıya.
Burası önemli. Şu ipimizi şunun boyuna göre ayarlamamız gerekiyor. Şöyle yaptım. Şimdi buranın içine tekrar şuraya hemen şuradaki boşluğa şuraya girdim. Tekrar ipimi attım. Şöyle yaptık. 3 oldu. Tekrar iniyorum aşağıya. Hemen şuraya. Şuraya bakın. Şuraya iniyorum. Şöyle şu boyda ayarlıyorum. Tekrar buradan giriyorum. Bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar iniyorum. 4 tane istiyorsanız 4 tane de yapabilirsiniz. Ben 5 tane yaptım. O şekilde. Bu şekilde yaptım. Ve çiçeğimiz böyle bitiyor. Fazlalık iplerimizi kestik. Şimdi bir tane daha göstermek istiyorum. İpimi aldım. Düğümümü attım. Şimdi buraya bir pırpır yapıyoruz. Yaptık pırpırımızı. Şimdi içine girdim. Düğümümü atıyorum. Bu şekilde.
Düğümümü attım. Tekrar şuraya iniyorum. Şöyle indim. Şimdi şurası, şu kısım. Buranın içine iğnemizi geçiriyoruz. Ve üstten üstten attım. Alttan döndüm. Böyle. Şurada bir ipimiz kaldı, onu alayım. Şöyle bir. Şimdi tekrar yanına indim. Şu şekilde. Böyle indim. Bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar şu yanına, şuraya hemen indim, girdim iğnemle. Şimdi tekrar yaptım. 2 oldu. Tekrar yanına iniyorum. İndim. Aynı bu şekilde yine yaptım. Tekrar şu hemen yanındaki boşluğa iğnemi geçirdim. Üstten attım. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle 1 2 3 oldu. Tekrar iniyorum. Aynı şeyi tekrar yapıyoruz. Çiçeğimiz bitene kadar arkadaşlar. Şurayı biraz düzeltelim. Bu şekilde tekrar indim.
Evet. <clears throat> Bu şekilde çiçeğimi tamamladım. İplerimizden kurtulalım. Böyle bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mesafede yapabilirsiniz. Aralarını farklı da yapabilirsiniz isterseniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi şu aradaki kısma şu şekilde küçük pırpırlar yaptım. Pırpırlar. Onu da hemen göstereyim. Şimdi şöyle şuralara, şuraya, yani şu pırpıra değil, şu ortadakine şöyle küçük küçük bir pırpır yapacağız. Minik, şu şekilde böyle. Sonra şuraya, şuradakinin ortasına geçiyoruz. Buraya da bir küçük pırpır yapıyoruz. Tekrar yandakinin ortasına geçiyorum. İpim çıktı, bir dakika. Şuraya tekrar yanındakinin orta kısmına geçtim. Şöyle sıkılaştırıyoruz. Tekrar buraya da bir küçük pırpır şu şekilde yaptım. Böyle buraya, buraya ve buraya tamamlıyoruz oyamızı arkadaşlar.
Şöyle fazlalık iplerimizi kesiyoruz. Evet, oyamız bu şekilde yapılıyor. Yapılışı kolay, çok şık bir oya. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Tekrar farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.